Refik Beyciğim, şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Ben bunların boşanmasını hiç istemiyorum ha.
Vallahi ne yalan söyleyeyim Bekir Beyciğim, ben de istemiyorum.
Refik, Nuran hiç senin kızınmış gibi gelmiyor bana. Vallahi zeki, akıllı, ahlakı da güzel bir kız.
Sen bana laf mı çarpıyorsun Bekir Beyciğim?
Yok canım Refik Beyciğim, laf çarpar mıyım yani, diyorum ki sanki senin kızın değilmiş gibi geliyor bana.
E senin hergele oğlanı ne yapacağız? He? Al senin hergele oğlanı vur sana. Hıh demiş burnundan düşmüş aynı sen.
Ha bu arada bu boşanma işinde avukat mavukat parası benden zırnık kuruş çıkmaz, haberin olsun. Açarsın davayı, ödersin parayı ha.
Ulan birleşsinler diye kaçırmalarına bile göz yumduk ama. Gerçi onda bile doğru düzgün kaçıramamış ya neyse.
Of of. İlkinde kaçırdı kaçırmasına da işte yanlış falan derken konular karıştı yani. Asıl önemli olan elindeki gül gibi kızı kaçırdı ya. Yanarım yanarım ona yanarım vallahi.
Vay be. Şimdi de örnek vatandaş he?
Kim? Ne oldu? Hayırdır?
Aha.
Ne o ya? Aa! Bu... Vay! O arabanın parasının nereden geldiğini ben şimdi anladım. Ben zaten bunun altından bir Çapanoğlu çıkacağını tahmin etmiştim. Vay Tarık Efendi, Tarık Efendi.
Kaç para almışlar yazıyor mu?
Yok, meblağ yazmıyor.
Maşallah, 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 maşallah.
Ama anacığım bana hiç öyle bakma ya, bakma. Ben bunu babamın haritasını bulup öyle aldım. Bu, gittim hazineye çıkarttım. Ondan sonra müzeye götürdüm, payımı aldım. Gittim arabayı aldım, geldim yani. Bana inanmıyorsan Vahit'e sor. Aha gazeteye bile çıkmışım.
Ya Vahit'e niye soruyorum acaba? Doğrulamak için niye Vahit'e soruyorum? Ayrıca sen niye kendin yalan mı söylüyorsun da Vahit'e istiyorsun doğrulcuk diye? Ha?
Allah Allah, sen bana hep kızıyorsun ya. Ya benim çıktım gazeteyle dövdün, insaf ya. Vallahi bak ben bunu hazinenin parasıyla aldım.
Oğlum ben korkuyorum. Ayrıca da kırgınım sana. Sana söylüyorum, kaç bin defa söyleyeceğim. Korkuyorum. Ben babanı bu yüzden kaybettim. Seni de bundan kaybetmek istemiyorum ya. Zaten ne demişler? Oğlanın kaderi babasının kaderinden aynıdır. Yapma şunu bana. Ben çok kötü oluyorum ya. Yapma ya.
Yok deme öyle anacığım ya. Mavişim gel sen buraya. Korkma, sen niye korkuyorsun ya? Ha Mavişim? Sen var ya yaşlandın mı sen? Böyle huyun değişti senin ha bu aralar. Tamam dur ya. Dur işte espri yapayım dedim ya. Bir şey söyleyeceğim.
Nerede?
Ben bu parayı niye harcayacağım biliyor musun?
Nesi kullanacaksın?
İş kurmak için.
Vallahi mı?
He? Kocaman bir çiftlik kuracağım ya. Veteriner dükkanı açacağım böyle hayvancılık üzerine bir hayat. Kovboy gibi düşün, öyle giyindim zaten. <laughs> Hem tek başıma harcamadım ki ben parayı ya. Vahit'e de verdim, Kadir'e de verdim, Adem'e de verdim. Verdim yani.
<laughs> Ey maşallah, gönlü açık, yüreği açık, yakışıklı, gözleri anasına çekmiş oğluşum benim. Ay canım benim. Tamam, madem parayı kazandın, şimdi ne yapacaksın?
Evleneceksin. Bana torun yapacaksın.
O da olacak bakalım ya. Ben sana kainatın en güzel gelini getireceğim sana. seksen sekiz tane torun vereceğim eline.
Vallahi mı?
Vallahi.
Maşallah maşallah. Şş, bana bak.
Evet.
Fazla para vermedin değil mi buna? Hı?
Samanlar.
Hı?
Samanları unuttum ya. Samanlar, saman.
Tarık!
Lafa tutuyorsun burada bizi.
Gel buraya!
Lafa tutuyorsun bizi burada ana.
Babasının oğlu! Gel buraya Tarık! Kaçma!